ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم.
E-ticaret bizlere daha geniş kitlelere ulaşma fırsatı sunuyor. Müşterilerimiz de sadece şehirlerimizde değil, dünyada da bağ kurmamıza olanak tanıyor.
Buradaki panelistlerimizle beraber takdim edelim istiyorum efendim. Çünkü sözü devrederken size evvela bir düşüncelerinizi almak istiyorum.
Değerli katılımcılar, Türkiye e-ticaret e, alanında her yıl daha da büyüyor. E, bendeki verilere göre her yıl bir önceki yılın yaklaşık iki katı kadar ticaret hacmi artıyor. Tabii bu e, beraberinde e, ülkemize adeta bu değişen dijital dönüşümle birlikte şirketlerimizin dijital dönüşümü bir tercih değil, bir zorunluluk olarak da sahiplenmesinde e, gerektiriyor. Bu alanda elde edeceğimiz başarıların ulusal ekonomimizin büyümesine ve özellikle de e, dünyadaki ticaret rekabetimize, e, rekabetimizin büyümesine en büyük e, parametre e, olarak teşkil edeceğini düşünüyorum. Yani aslında bir nevi e-ticaretteki başarımız ileriye yönelik küresel ticarette, yani hakim mi yoksa mahkum mu e, olacağımızın e, belirleyicisi olacak gibi gözüküyor. E, bu itibarla bu faydalı zirve kapsamında e, düzenlenecek paneller ve keynote e, konuşmalarında öyle anlıyorum ki sadece bugünün değil, aynı zamanda geleceğin, yarının iş dünyasında şekillendirecek değerli fikirler e, paylaşılacak.
Şimdi malumunuz tabii e-ticaret hızlı büyümeye devam ediyor ve biz hala aslında Türkiye'de ne kadar da bu işin içinde çok uzun süredir olsak da yolun çok başındayız. Yani Türkiye'de ortalama işte yüz üründen yaklaşık yirmisi internet üzerinden satılıyor şu anda. Ama dünyada iler, yani bu anlamda ileride olan pazarlarda bu oranın kırklara, kırk beşlere hatta ellilere dayandığını görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye hikayemiz de aslında daha yolun çok başında ve önümüzde de güzel bir potansiyel var. İçinde bulunduğumuz coğrafyanın ilerisinde olmamıza rağmen aslında hala bu anlamda iki kat, üç kat büyüme önümüzdeki beş ila on sene içerisinde bekliyoruz Türkiye'deki e-ticaret ekosisteminin. Covid sırasında gördük ki dünyanın aslında tedarik zincirinde önemli sorunlar vardı ve işte tek bir ülkeye bağlılık ve bu aslında bağlılığın işte talep arttığı durumda çok sıkışması dünyada lojistik altyapısına inanılmaz bir yatırım yapılmasına sebep oldu. Özellikle Covid sonrasında biz dünya lojistik altyapısının farklı farklı ülkeler arasında çok hızlı geliştiğine tanık olduk.
Şu an perakendenin yüzde yirmi beşi Türkiye'de e-ticaret üstünden devam etmekte. Şu an küresel bir marka olmak isteyen ilk yaptığı plan bir pazar yerinde bir alanı domine edip farklı ülkelere açılmak oluyor. Eskiden bu serüven çok daha farklı proseslerden geçiyordu. Dolayısıyla biz gençlerin, girişimcilerin e, ana gündemlerinden birisi e-ticaret, e-ihracat oldu. Artık normalimiz bu oldu. Biz de e, bunu konuşmak için hem sektörün en önde gelen firmaları, hem pazar yerleri, hem de kamu tarafını davet ettik. E, onlar da kırmadılar, davetimizi kabul ettiler. Bizler aslında e, burada e, yapmak istediğimiz şey şu. E, daha önceki zirvelerde konuştuğumuz Türkiye'nin artık çıkış yolunun ekonomik anlamda bu ufak dalgalanmalardan etkilenmemesinin en önemli e, hikayesinin şu olması gerektiğini düşünüyoruz. Markalaşmanın arttığı, katma değerin fazlalaştığı ve e, inovasyon mantığıyla üretimin yaptığı, dolayısıyla karlılığın daha yüksek olduğu iş modelleri veya ürünler yapmamız gerekiyor.